Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Hemen başlayalım. Aynı zamanda WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. Şimdi öncelikle bugün aklınızdaki kişinin hayatında neler olabilir? Hangi enerjiler yüksek? Buna bakalım. Kılıç onlusuyla kendini biraz kötü hissettiği bir sürecin içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Ee, sırtından yaralandığını düşündüğü, çok fazla e, sıkıntılı süreçten geçtiğini ve artık bu dakikadan sonra daha kötüsü olamaz dediği bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Kır kurdu ruhu olarak geliyor. Yolunuzdaki ilahi dönemeçlere güvenin dedi. Evrensel enerji kartı çok çalışmanın ödülü, inatçı bir yapıda olmak, sınırları zorlamak ve otoriter dedi. Ee, şimdi burada öyle bir enerji var ki aklınızdaki kişi ciddi bir sınanmanın içerisinden geçiyor. Ve burada sistem aslında çok net bir şekilde ona diyor ki bak, ciddi bir sürecin içerisindesin ve bu sürecin içerisindeki verdiğin kararlar belki her zaman ilerlemek de değildir doğru olan. Bazen geriye dönmek, gittiğin yolun senin için aydınlık olmadığının farkına vardığında o alandan çıkmak, oradan vazgeçmek, o yoldan vazgeçmek de çok çok kıymetlidir. Burada sanki verdiği kararlarla beraber biraz geri dönme enerjisini hissettirdi. O ilahi dönemeçler dedi ama şimdi oradaki dönemeçler daha çok bana şey hissettirdi. Geri dönme hissi. Bu kişi olarak düşünmeyin geri dönmeyi. Her açıdan aldığı yoldan, ilerlediği yoldan geri dönmesi gerektiğine dair bir e, mesaj var diyebiliriz bu noktada. Aslında çok çalışkan biri olarak geliyor. E, ciddi şekilde inatçı bir yapısı olabilir. Başladığı yolda, özellikle başladığı yoldan geri dönmeyenlerden olabilir. Bazı insanlar e, verdikleri kararın, aldıkları kararın, girdikleri yolun ne kadar yanlış ya da onlar için artı katmayan bir şey olduğunu fark etseler de bir süre sonra o alandan geri e, dönmüyorlar. Yani burada e, geri dönmeyi başarısızlık olarak gören e, bazı insanlar olabiliyor. Burada da birazcık böyle var. İnat etmek, sistemin getirdiklerine inat etmek, e, verdiği mesajları görmek istememek, bildiğini okumak. Ama buradaki bildiğini okumak birazcık şey bildiğini okumak, e, yanlış bir e, bildiğini okumak diyebilirim. Bununla ilgili ciddi mesajlar alıyor. Özellikle bu e, sırtından bıçaklanma daha çok bu hissi verdi. Anlam olarak birçok anlam söyleyebiliriz kartların anlamları ile ilgili ama burada hissettirdiği anlam sırtımdan bıçaklandım kelimesini çok kullanıyor olabilir ya da bunu çok fazla düşünüyor olabilir. Konu ya da kişi, konu ne olursa olsun, kişi kim olursa olsun bunu çok net içinde hisseden bir aklınızdaki kişi var. Umarım burayı anlatabildim. Biraz şey gibi, ee, kendimi çok anlatamayan biri olabilir. Çok fazla dilimin dön, birbirine dolandığını, yani cümle kuramamanın dışında dilimin dolanma durumunu hissettirdi bana. Yani bu onun hayatında çok kendini rahat ifade edememesi ya da anlatmak istediklerini net anlatamaması gibi durumlardan kaynaklı olabilir. Özgür irade, dönüş, aldatma kartı. Şimdi e, esaret, engel, yorgunluk, kısıtlanmak, acı çekmek, gizli düşmanlar. Burada öyle bir şey var ki kısıtlandığını hisseden bir aklınızdaki kişi var. İstekleri, arzuları o yönde olmasa da burada dedi ki o inatlaşmak ya da yönlendirilmek, artık sistem diyor ki kendi kararını kendin ver. Kendi hayatının direksiyonuna kendin geç. Burada özgür iradeyle beraber artık kısıtlanmalardan çıkması gereken, artık arkasına dönmesi gereken bir durumun içerisinde geliyor. Dönüş kartı zaten geldi. Burada saklanan bilinmeyen gerçekler, çaba sarf etmek, e, gizli çaba, e, bunlardan bahseder. Burada artık öyle bir enerji var ki artık sistem diyor ki dön. Bak sana bu fırsatı veriyorum, dön. İşte gittiğin yol e, ya kötü gibi değil ama gittiğin yol sana güzellikler getirmeyecek. O yüzden bu inadından vazgeç ve dön dediği bir durum var ve bunu birçok şekilde e, hissettiriyor diyebilirim sistem aklınızdaki kişiye. Bilmediği, farkına varamadığı şeyler var. Aldatma, aşk acısı, gideni beklemek, umut etmek, eskiyi unutup yeni yöne bakmak. Yani burada kılıç onlusuyla daha çok şunu hissettim. Ee, bu siz değilsiniz gibi hissettirdi. Bazıları için siz de olabilirsiniz ama daha çoğunluk olarak daha çok böyle hissettiğim sizden önceki birileri olabilir. Bu kişi aldatılmış olabilir. E, aldatılmayı sadece fiziki ya da partner gibi düşünmeyin. Yani aldatılma kavramı birçok farklı şekilde e, kişiler tarafından kodlanmış olabilir. Bazıları için verilen sözün tutulmaması, bazıları için yalan söylenmesi, e, arkadan işler çevrilmesi gibi gibi bir sürü şey olabilir. E, burada bazıları için tabii ki partner durumu da olabilir. Geçmişte yaşadığı bu aldatılma durumunu ciddi şekilde unutamayan bir aklınızdaki kişi var diyebilirim. Ha, aldatma dedim. Bazıları için aldatılma da olabilir. Aldat, kendisi de aldatmış olabilir.
E, yani aldatılmış da olabilir, kendi de aldatmış olabilir ama burada aldatılanların yüzdesi daha yüksek diyebilirim. Ama aldatma yapanlar da yaptığından baş, yani bir önceki ya da daha önceki beraberliklerinde e, partnerlerini aldattılarsa burada o aldatmanın yaşadığı e, aldatmadan kaynaklı pişmanlığın yüksek olduğunu da söyleyebilirim. Ha, bugün biraz cümle kurmakta zorlanıyorum affola. Şimdi bakalım ayrıntılı olarak bugün hayatında neler olabilir? Şimdi iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir? Ve aile hayatında neler olabilir? Buna bakalım. Şimdi öncelikle iş hayatıyla başlayalım. Aklınızdaki kişi bugün iş hayatında neler yaşayabilir dediğimizde güzel bir enerji var. Ee, iş hayatında artık yavaş yavaş bazı şeyler düzelmeye başlıyor olabilir. En azından bugün kendini daha iyi hissedecek olabilir iş hayatında. Ee, istekleri e, ya da hayal ettiği şeyler yavaş yavaş maddi olarak onu tatmin edecek e, duruma doğru geliyor olabilir. Güzel bir enerji var. Burayı sevdim. Ee, şimdi burada evet. Şimdi iş hayatındaki e, olumlu gelişmeler özel hayatını da etkiliyor olabilir. Ama bunun yanı sıra iş hayatını, işini severek yapan biri olabilir. Ya da severek yapacağı bir işle ilgili e, güzel adımlar atacak olabilir. Güzel bir yardım alacak olabilir bir dişil enerjiden aklınızdaki kişi. E, şefkatle yaptığı bir iş olabilir. Bazıları hizmet sektöründe olabilir. Bu işi gerçekten çok seviyor olabilir. E, bugün yaşayacağı bir olayla beraber hem maddi hem de manevi olarak da tatmin olacağı, mutlu olacağı, iyi ki bu işteyim e, diyecek bir durumun içerisinde kalabilir. Güzel geldi. Şimdi sizin arasında neler olabilir dediğimizde, e, şimdi burada şöyle bir enerji var. Yeni bir başlangıç enerjisi var. E, beklenmedik bir haber alma durumları olabilir. Bir haberleşme durumu yaşanabilir aranızda. Bir kart daha alalım buraya, netleştirelim. Evet, güzel. Şimdi burada bir iletişim içerisine girecek olabilirsiniz ya da iletişim içerisinde olacaksınız, güzel, böyle hüzünlü de olsa, canınızın yandığı bir süreçle ilgili bir konuşma da yaşayacak olsanız genel manada güzel bir enerji olacak. Şifaya katkı sağlayacak bir enerji olacak. Ee, bunun yanı sıra böyle bir görüşme siz yapmasanız bile herhangi bir dişil enerji olabilir. Onunla yapacağı bir konuşma, görüşme, e, onun sayesinde gelen bir haber olabilir, aracılığıyla gelen bir haber olabilir. Ee, burada kalbindeki o acının biraz hafiflemesi, şifalanması, aranızdaki durumlarla ilgili umudunu kaybettiyse o umudun daha da yeşermesini e, sağlayan, yeşermesini sağlayacak olan bir enerji ortaya çıkarabilir. Güzel bir durum var burada sizinle ilgili. E, şifanın e, artacağı bir süreç olacak diyebiliriz.
Güzel. Şimdi burada iki taraf da birbirinden umudu kestiyse özellikle e, burada biraz şey gibi bir durum var. E, iki taraf da karşıdaki kişinin artık bitirdiğini düşünüyor olabilir. Özellikle böyle olan arkadaşlarım alsın. E, burada aslında öyle olmadığını, yani vazgeçme durumunun e, karşıdaki kişiden kaynaklı oluştuğunu söyleyebiliriz. Ama alacağı bu haberle beraber ha, hayır beni istiyormuş hala diyerek o da enerjisini tazeleyip yenileyecek diyebilirim. Şimdi aile hayatında neler olabilir dediğimizde özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz, bir evlilik varsa ya da siz evliyseniz aklınızdaki kişiyle ilgili. Şimdi burada bazı çıkmazların içerisinde hissedecek diyebiliriz. Ee, özellikle bazı şeyler çok ağır işliyor olabilir. Bu durumdan kaynaklı biraz kendini kötü hissediyor olabilir aklınızdaki kişi. O diyorsunuz ki evlilik yok, karşı tarafta aklındaki kişi de evli değil diyorsanız eğer, burada evlilik konuları ile ilgili e, aileden bir destek bekliyor olabilir, aile e, yardımcı olmuyor olabilir ya da aileden beklentisini e, alamıyor olabilir, beklediği şeyleri alamıyor olabilir. E, burada birazcık şey bir durum var, kafa karışıklığının yüksek olduğu, ağır işleyen enerjilerin olduğunu ve bu durumun onu daha da büyük bir çıkmaza doğru e, sürüklediğini söyleyebiliriz. Ama ana konu e, evlilik, bağlılık. Burayı kendi durumunuza göre alın. Şimdi onun hayatında olanlar bu şekilde. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir? Buna bakalım ama. Genel olarak sınandığı bir süreçte e, dönmesi gereken bir yolda, artık hangi yola girdiyse ya da nasıl bir durumun içerisindeyse sistem diyor ki dön. Senin için doğru olan dönmen. Şimdi sizin enerjilerinize bakalım hemen. Kılıç Prensi, Baykuş Ruhu, Evrensel Enerji Kartı, iletişim, haberleşme, araştırma, stalklama, sağlıkla ilgili konular. Şimdi Baykuş Ruhu der ki şimdi açıkça görüyorsunuz. Artık birçok şey netleşmeye başladı, görmeye başladın der bize. Hem de bilgece görmeye başlamaktan bahseder. Şimdi Kılıç Prensi partnerden kaynaklı sorunlardır, tartışmalardır, huzursuzluktur. Bazen ağır eleştiriler duymaktır. Bugün enerjisinde iletişim enerjisi çok yüksek. Aklınızdaki kişiyle de iletişime geçecek olabilirsiniz. Aracılar da olabilir. Ya da herhangi sosyal medya vesaire bir şey de görecek de olabilirsiniz. Bazı şeyleri daha net görmeye başladığınız bir sürecin içerisinde olacaksınız. Ee, karşınızdaki kişinin genel olarak ilişkideki yarattığı durumları güzel değerlendirdiğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız ama biraz öfkeleneceksiniz diyebilirim.
Teslim olma, aksiyon, yeniden başlamak. Şimdi ciddi şekilde karamsar bir enerji içerisine girecek olabilirsiniz bugün. Melankolik enerjilerde olma ihtimaliniz çok yüksek. Ama burada öyle bir şey var ki bu enerjiyi büyütmüyorsunuz. Daha çok böyle duygularınızın farkına vararak ya tamam hani e, Rabbim senden gelen kabulüm dediğiniz o enerjiye, teslimiyete geçtiğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. Güzel geldi. Harekete geçme enerjiniz yüksek. E, siz de kararlar alacaksınız aslında. Çok e, yeni başlangıç enerjisi çok yüksek geldi sizde de. Ve sistem aslında size e, bu konuda da destek oluyor. Özellikle bu zamana kadar harekete geçmekte çok zorlandıysanız eğer, e, üzerinizdeki o kara bulutların böyle dağılmaya başladığı bir süreç olacak. Çok hoş geldi bu kartlar. Aldık, kabul ettik orayı. E, ve artık yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Özellikle burayı şöyle söyleyeyim. E, kişilere çok fazla takıldıysanız bu zamana kadar artık buradan çıkıyorsunuz. Yani şunun farkına vardığınız bir süreçtesiniz birçoğunuz. Evet, ben ilişkide şu kişiyle olmak istiyordum ama beni mutsuz ediyor. Ben artık onunla olmak istemiyorum. Ben beni mutlu edecek kişiye kalbimi açıyorum dediğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. Aşka, sevgiye kendinizi açtığınız bir gün olacak. Çok sevdim burayı. O yüzden hiç uzatmıyorum. Bugün hangi mesajları verir sistem size, buna bakalım hemen. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Bu hafta sanırım hiç böyle yapmadık. Ya da çok az yaptık. Bakalım size hangi mesajları verir. Bugünün olumlamasını da alalım. Kalbim huzuru hak ediyor. Her şeyi ve herkesi affediyorum diyebilirsiniz bugün. Harika haberler, büyük fırsatlar, gerçek insanlar, doğru kararlar, dürüst adımlar ve artan kazanç senin için geliyor. Umutsuzluğa değil, hayatın sonsuz olasılıklarına odaklan. Aldık, kabul ettik. Şimdi bir seçen arkadaşlarım. Şimdi güzel bir enerji var. Sistemin size sunduğu güzel e, fırsatlar olacak. Bunu görmeye niyet edin lütfen. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Aşkla, sevgiyle güzel başlangıçların olacağı bir sürecin içerisine doğru gireceksiniz diyebiliriz. Ee, burada gerçekten böyle kalbinize dokunacak, sevgiyi gerçekten hissedeceğiniz bir süreç için e, sistem size hazırlık yapıyor diyebilirim. Çok güzel geldi. Gelen fırsatları görmeye açık olun lütfen. İkiyi seçin arkadaşlarım. Yeni başlangıçlar sizin için de kapıda. Bir kart alacağım.
Evet. Şimdi burada artık e, hayatınızda ciddi şekilde köklü bir başlangıç yapma isteği içerisinde olacaksınız ve sistem bunu destekleyecek diyebiliriz. E, şimdi bu noktada açık konuşarak tüm problemleri çözmek istediğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. Burada sadece şuna dokunacağım. E, kartı çekme sebebim aslında buydu. Karmik olarak da bazı şeyleri şifalandırmaya başladığınız bir sürecin içerisinde olacaksınız. Sizin için yeni başlangıç karmaların temizlenmesiyle diyebilirim. Üçü seçen arkadaşlarım güzel. Kendi içinize döndüğünüz, kendi ışığınızı fark ettiğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. Lütfen kendinize odaklanın. Ee, mümkün olduğunca bu aralar en azından yalnız kalmaya, meditasyon yapmaya ya da sessiz sakin oturmaya ya da e, bir kitap alıp okumaya e, ama kendi alanınızı yaratmaya odaklanın. Kendi içinizdeki gücün farkına varmaya odaklanın lütfen. Çok güzel bir enerji var. Çünkü bir kez kendi kalbinizdeki ışığı, kendi gücünüzü fark ederseniz daha sonrasında hiçbir şeye ihtiyacınız olmadığının farkında olup bütün yollarınızın aydınlandığına şahitlik edeceksiniz. Evet, kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.